Sana gönlümü verdim Cihan. O kadar mı katı yüreğin gerçekten bana karşı?
Beyza Develioğlu ve Cihan Develioğlu'nun anlaşmalı şekilde boşanmalarına karar verilmiştir.
Hala yeni bir başlangıç yapmak istiyor musun benimle?
Melih dayım diyor her adı geçtiğinde. Gerçekten abilik etmiş hançere. Ben neler yaptım adama.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Sıla ve Metin Sinem ve Mine'nin karşısına çıkmak için ilk adımlarını atacak, Metin karşılaştıklarından sonra daha büyük bir şok yaşayacak, annesinin karısını evlendirmek istediğini ve Melih'le olan ilişkisini öğrenmesi ortalığı karıştıracak, Sıla Mukadder'in tüm yaptıklarının cezasını çekmesi için büyük bir adım atmaya çalışacak, öte yandan Mukadder ise Beyza'nın öğrendiklerinden sonra Hançer'e zarar vermekten asla vazgeçmeyeceğini bildiği için kendini de tehlikede bırakacak, Yonca Hançer'in ve hayatının kurtulması için büyük bir adım atacak, Derya Hançer'in bebeğinin Cihan'dan olduğunu öğrendikten sonra büyük bir adım atacak, Hançer'e ve Cihan'a Cihan Gurur'la ilgili gerçekleri söylemek zorunda kalacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.